Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 4 oynuyoruz. Ben Yiğit.
Ben de Doğukan. Merhabalar.
Uncharted oynuyoruz klasik gene.
Aynen, klasik serbest. Bu arada yeni içerikler de gelecek.
Arkadaşlar aynen yeni içerikler gelecek, yani sadece Uncharted'da kısıtlı olmayacak tabi, bir sürü oyun var yani bizde şu an. Onları da videosunu çekebiliriz.
Aynen. Ki çekeceğiz de şimdilik sadece serbest bir şekilde oynayacağız.
Kanka B'ye git, B'ye git. Kanka B'deler.
Ben A'dayım kanka. Bir saniye şu A'yı ele geçirelim.
Abi sırf şunu nasıl... Ne oluyor lan? Kanka bir bug'a girdim, görmen lazım. Ne oluyor lan?
Tamam. Şurayı alıp geliyorum hemen.
He bug değilmiş lan kanka.
Bekle bekle, burayı alıp geliyorum.
Kanka onlar şey, Allah bak gördüm bak.
Kanka B'ye koş, B'ye koş. Bir B kaldı.
Abi hep aynı şey oluyor ya.
Bizim elimizde olan.
3 kişi geliyorlar. Sonra bir kişi şey yaparken diğer ikisi.
Kanka takım oyunu işte ya. Adamlar takım oyununu iyi yapınca hemen yeniliyoruz.
Seni izliyorum. Neyse geçti.
Yalnız mayın var orada bak. Şu mayını ben patlatayım.
Kanka C'ye git. Allah.
Ben patlatıyordum lan.
Lan.
Sen niye patlattın?
Kanka C'ye git.
Oo, adamlar oğlum. C'yi. Kanka ele geçiriyorum şu anda. Hop şu teçhizat. Abi kaptan. Hangi maldır lan o kaptan?
Hadi be. Hadi be, ikisi de canlandı. Gördünüz arkadaşlar, kırmızı şey çıktı orada.
Oo, kanka ben C'ye geliyorum. Oo, şurada burada bak.
Sıçtık. Of be.
Bak ağırlaştırıcı al. Geri zekalılar. Tek siz yaşıyorsunuz değil mi?
Abi oradan nasıl ben kill alamadım ya? İnanmıyorum.
Takım liderini öldürdüm kanka. Takım kaptanını öldürdüm.
Nice. Vay abimiz hemen yükselmiş, ben hala.
Takım kaptanını öldür kanka.
Hadi çocuğum, hadi çocuğum.
Kaptanlığa yükseldim abi ya. Yapma şunu ya.
Ay.
Beni riske atıyor ya bu oyun hep. Hep beni riske atıyor bu oyun. Bak oğlum bak, adam giderken ele de geçiriyor. Şunu öldürün lan. Aa, mayın mayın mayın. Bak bak, bak. Abi abi ben öldüm. Biraz fazla puan gidecek, kusura bakmayın.
La. <laughs> Lol.
Güzel.
Lol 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 lol.
Gobi gobi. <laughs>
<laughs> Ha adamları 2 saat takip ettim, sonra bir indirdim.
<laughs>
Aa bak bak.
Professional değil.
C'ye gidiyorlar, bak bak görüyorum.
Hop. Aynen aynen, hepsini gördüm ben. Arkalarından alıyorum kanka şu anda.
O baba şey Allah adam burada varmış lan.
Aha gördü beni, gördü beni. Bak beni. Help me. Yardım et bana. Adam ah be geliyor.
Bak sis de attılar.
Adam yardım etmeye gelirken öldü lan.
Koş koş koş. Ananı.
Abi buraya nasıl tırmanıyor bizim adam?
Ya yürü git ya. Abi ben niye kötü oynuyorum ya? Abi 475 skor mu?
Lideri öldürdüm. Yine kaptanı öldürdüm kanka yine.
Evet.
Aa beni tuttu. Tuttu beni. Tuttu beni yine. Abi şu şeyden nefret ediyorum ya. Abi ya tutmayın. Abi. Ben kaçıncıyım ya?
Kanka onlar C'ye kafa tuttular. Ya C'ye kafa tuttular değil mi?
Ben kaç kere kaptanı falan öldürdüm. Nasıl böyle kötü kötü sıralamaya atmış ki beni anlamadım. Abi oyun hep puana falan göre veriyor ya. Skill'e falan göre vermiyor. Kanka arkaya bak. <laughs> Ne yapıyorum? <laughs> Aa mayın var lan.
Totem yapıyorum kanka.
Abi mayın var, mayın var.
Allah. Ben mayın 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 dinlemem.
Bana patladı ki.
Bak şey diyecektim. <laughs> Abi anladın sen onu ne diyeceğimi.
Mayın falan dinlemem ben.
Anladın değil mi?
Aynen aynen.
<laughs> Tövbe tövbe.
Anladım. <laughs>
<laughs> Abi şansıma bak ya. Ha A'ya gidelim bak, kill almak istiyorsan. Bak A'ya gidiyorlar çünkü.
Abi ele geçirelim de şuraya bir. Ne yapıyorsun? Abi ya.
Arkadan dolaş bu lanet olsun kıçlarını tekmeleyeceğim dostum.
Yine ben lider olmuşum ya. Yine kaptan ben olmuşum ya. Neden hep ben oluyorum kaptan ya?
Bam!
Hop atma atma.
Bak arkamda da adam var.
İkinci seviye kaptan oldum ya.
Abi işte arkanı kontrol etmeden gitmeyeceksin ya. Öf ya.
Benim arkamda mı kaptan? Adam.
Hayır hayır onu demiyorum.
Abi kaptan. Hop. Hop hop lan bırak şunu.
Adam direne direne gitti lan. Ha bak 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 bak. Üf pro ever.
Ele geçiriyorum şu anda. Oradalar abi, çık şuradan. Tamam aldım onu. Aldım tamam.
Hay bacını.
Yardım mı?
Allah.
Ha indirildi de yardım tamam. 3 seviye, 3. seviye kaptan oldum. Yalnız ölürsem 60 puan gidecek. <laughs> Beni koruyun gençler.
Oğlum adamla var ya bir.
Çok puan gidecek benim için.
<laughs> Bam Zayt diye. Güven bana, bunu hak ettin lan olsun.
Mayın var değil mi burada? Mayın var mı?
Kanka B'ye geldiler mi?
Orada mayın koymamışlar.
C'de tamam.
Abi B'ye gelin, B'ye gelin. Bak arkalayıp öldürürlerse benim çok puanımız gider. Abi totem attı. Aa gençler ölüyorum. Yardım. Yardım lan. Kendimi öldürdüm.
Abi kim öldürdü, ben mi onu ya?
Beni öldürdüler be. Çok acıklı hikayeydi. Neyse. Hop sana da şunu vereyim.
Şu kişiden armağan alındı falan filan.
Tamam. Yiğido neredesin?
Dolaşıyorum ben valla.
O adamı suyun altında öldürüyorum lan.
Hadi be.
Ciddi ciddi bayağı vurdum kanka adama.
Bizim sniper vurdu sanki.
Da adam kaçtı sanki.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum ben yine mayına gittim. Mayına düştüm.
Hadi be. Ele geçiriliyor.
Geri zekalı. Aa, bırakmamış aşağı. Yok fuck, ah, lanet olsun. Abi aşağı tutunmuş adam, ben de görmüyorum.
Johnny. Lakan ters tamloka. What the fuck? Allah. Ezan okunuyor.
Ezan başladı ya. Videonun şansına.
Ya bu ne olacak ya? Çok mu garip bir şey?
Aynen. Vallahi biraz sesimiz gelmeyebilir arkadaşlar şu an.
Ya yok, gelir gelir.
Birkaç dakika olmaz.
Allah Allah düşüyordum. Oh. Kanka yendik ha, easy oldu.
Halat.
Allah.
Uncharted 4'ü şu halat şeyini çok beğendim ben ya.
Aynen. Yardım et.
O güzel ya.
Adam geliyor.
Oha ikiniz de öldünüz lan.
Oha.
Paket attım, ikiniz öldünüz.
Adam da öldürdü lan. Kanka yendik.
Aynen ezdik geçtik bu sefer.
Bari B'den bir şey koparabilir miyim?
Çok güzel oldu. Ezdik de geçtik de. Ezdik de geçtik de. Niye bırakıyorsun lan C'yi kız?
Hop. Kanka büyük ihtimal. Aa tamam.
Şu an suratlarındaki ifadeyi görmeyi çok istedim.
GG. Abi sonuncu oldum ya.
Sence gerçekten ağlıyorlar mı?
Hop GG guys. Abi ben nasıl bu kadar altlardayım ya sıralamada?
Good game, good game.
Neye göre böyle bu kadar aşağı koyuyor ki benim? Ben bir sürü kişi öldürdüm.
Diğer adamlar da öldürmüştür.
Ya yok, bu bir şeye göre şey yapıyor ama neye göre onu tam anlayamadım.
500 TP karşılaşma tamamlandı. 1450 TP score.
Güzel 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 elde. Güzel elde.
Tamam, nice. Videoyu kapatalım mı?
Olur. Kapatalım.
İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Doğukan, son diyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni şeyler, içerikler de gelecek. Kendinize iyi bakın.
Evet, yeni oyun videoları gelecek.
Hoşça kalın.
Uncharted'la sadece kalmayacak yani.
Aynen öyle. Kendinize iyi bakın.
Hepinize görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
İyi oyunlar. Bay bay.
Görüşürüz. Bye.